Merhaba. Bugün sizlerle çok özel bir konuyu konuşacağız. Esma-ül Hüsna ile Şifa, isimlerin gizemi ve insan psikolojisi. Esma-ül Hüsna, Allah'ın en güzel isimleri olarak Kur'an-ı Kerim'de bize sunulan bir hazine. Er-Rahman merhameti, El-Adl adaleti, El-Şafi şifayı temsil ediyor. Bu 99 isim Allah'ın sıfatlarını ve evrendeki düzenin yansımalarını ifade eder. Peki bu isimler sadece birer kelime mi yoksa daha derin bir güce mi sahip? Günümüzde stres, kaygı ve manevi boşluk gibi sorunlarla çok sık karşılaşıyoruz. Esma-ül Hüsna bu zorluklara karşı hem bir teselli hem de bir şifa kaynağı olabilir. Allah'ın her bir ismi zikredildiklerinde zihni sakinleştiriyor, bedene şifa veriyor ve ruhu yükseltiyor. Bilimsel bir açıdan bakarsak meditasyonun beyne etkisi gibi bu isimlerin tekrar edilmesi de benzer bir huzur sağlıyor. Bu videoda Esma-ül Hüsna'nın gizemini keşfedeceğiz, insan psikolojisine etkilerini inceleyeceğiz ve hem teorik bilgiler hem de pratik uygulamalarla dolu bir yolculuğa çıkacağız. Esma-ül Hüsna ile Şifa, isimlerin gizemi ve insan psikolojisi üzerine düşündüğümüzde, öncelikle bu isimlerin ne kadar derin bir anlam taşıdığını fark ediyoruz. Kur'an'da en güzel isimler Allah'ındır buyurulmuş ve Peygamber Efendimiz bu isimleri zikredenlerin cennete gireceği müjdesini vermiş. El-Şafi şifa verirken Es-Selam huzur bahşediyor ve El-Hakim hikmetler sunuyor. Bu isimler evrendeki düzenin ve ilahi sıfatların birer yansıması oldular. İslam tarihindeki büyük alimlerden İmam Gazali bu isimlerin zikredilmesiyle insanın iç dünyasında bir arınma yaşayabileceğini söylüyor. Eserlerinde El-Kuddüs ismini zikreden kişilerin zihninde ve kalbinde bir temizlik olacağından bahsediyor. Geçtiğimiz günlerde bir takipçim benzer bir deneyimini paylaştı. Kronik baş ağrılarından muzdarip olan bu kişi, doktorunun stres kaynaklı bir sorun teşhisi koyduğunu öğrenmiş. Ardından El-Şafi ismini günde 100 kez zikretmeye başlamış. Bir hafta sonunda ağrılarında belirgin bir azalma hisseden takipçim bana, "Sanki içimdeki bir yük kalktı" diye yazdı. Bu bir mucize değil, bir niyet ve odaklanma meselesi. Siz de deneyebilirsiniz. El-Şafi ismini bir bardak suya 41 kez okuyup içmek zihni toparlar ve kalbe umut verir. Bu isimlerin gücü nereden gelir? İşte burada isimlerin gizemine adım atıyoruz. Her bir isim Allah'ın bir özelliğini temsil eder ve hayatımıza dokunduğunda bir dönüşüm yaratır. Tasavvuf yolunda bir dervişin hikayesi bunu çok güzel anlatıyor. Bir şeyh talebelerine El-Latif ismini, yani ince ve nazik olanı zikretmelerini öğütledi.
Talebelerden biri kaybolan değerli bir eşyasını ararken bu ismi zikretmeye başladı. Kısa süre sonra aklına beklenmedik bir yere bakmak geldi ve eşyasını orada buldu. Şeyhine anlattığında "El Latif sana sezgisel bir yol açtı" cevabını aldı. Bir arkadaşımın deneyimi de bu konuya güzel bir örnek olabilir. İş yerinde sürekli anlaşmazlıklar yaşayan arkadaşım El Adl ismini zikretmeye karar vermiş. Bir ay boyunca günde birkaç dakika ayırarak bunu sürdürdüğünü söylüyor. Sonunda ekibinde gözle görülür bir iyileşme fark etmiş. İnsanlar birbirine daha adil ve anlayışlı davranmaya başladı, diyor. Bu isimlerin gizemi sadece anlamlarında değil, telaffuzlarında ve ritminde de saklıdır. Sufi geleneğinde zikir kalbi uyandırır denilir. Bazılarına göre Arapça harflerin çıkışı ve bu isimlerin tekrarlanması bir enerji akışı yaratıyor. El-Müheymin ismini, yani koruyanı seçip günde 10 dakika zikretmeyi deneyin. Zihninizde sizi koruyan bir kalkan hayal ederek bu etkiyi güçlendirebilirsiniz. İnsan psikolojisi açısından baktığımızda Esmaül Hüsna'nın etkisi bilimsel bir mercek altına giriyor. Bu isimleri zikretmek bir tür manevi meditasyon gibi işliyor ve zihinsel dinginlik sağlıyor. 2016'da Journal of Cognitive Enhancement dergisinde yayımlanan bir çalışma, mantra tekrarlarının beyindeki prefrontal korteksi aktive ederek kaygıyı azalttığını gösterdi. Esmaül Hüsna da benzer bir etki yaratıyor. Er-Rahman empatiyi ve şefkati güçlendiriyor, El-Kavi özgüveni destekliyor. Dr. Martin Seligman'ın pozitif psikoloji araştırmaları da bunu doğruluyor. Olumlu kelimelerin tekrar edilmesi öz saygıyı artırıyor ve zihni yeniden yapılandırıyor. Bir takipçim sınav stresiyle başa çıkmak için El-Fettah ismini zikretmiş. Açan, çözüm getiren anlamına gelen bu isimle her gün birkaç dakika geçirdiğini anlattı. Sınavda kendini daha sakin hissetmiş ve bana "Sorular önümde birer birer açıldı" diye yazdı. Bir grup insan pandemi döneminde Es-Sabur ismini zikrederek belirsizliğe karşı direnç kazandıklarını, birbirleriyle paylaştıklarında bu zikrin onlara dayanma gücü verdiğini söylüyorlar. Plasebo etkisi de burada devreye giriyor. Plasebo, bir tedaviye olan inancın iyileşmeyi tetiklediği bir durumdur. Dr. Joe Dispenza, You Are the Placebo kitabında zihnin bedeni nasıl dönüştürdüğünü anlatıyor. Meditasyon ve niyetle insanlar kronik ağrılardan kurtulmuş, kan değerleri düzelmiş. Bir deneyinde katılımcılar sadece iyileşiyorum düşüncesini tekrar ederek stres hormonlarını düşürmüş.
EsmaülHüsna da bu şekilde işleyebilir. El-Şafi'yi zikrederken şifaya inanırsanız zihniniz ve bedeniniz harekete geçer. 2020 yılında yapılan bir araştırma, belirli frekanstaki seslerin vagus sinirini uyardığını ve rahatlama sağladığını gösterdi. Er-Rahim ismini derin nefesle 5 dakika zikrettiğinizde hem bu bilimsel etkiyi hem de manevi huzuru hissedersiniz. Bilim ve maneviyat birleşiyor. Zikir zihni programlıyor, inanç bu programı güçlendiriyor. EsmaülHüsna'nın şifası ve gizemi sadece zikirle sınırlı kalmaz. Bu isimleri günlük hayatınıza küçük dokunuşlarla entegre edebilirsiniz. Mesela sabah kalktığınızda El-Fettah ismini zikrederek güne kapıları açan bir enerjiyle başlayabilirsiniz. Bir takipçim her sabah 10 kez El-Fettah dedikten sonra işlerinin daha kolay çözüldüğünü fark ettiğini yazdı. Ya da yoğun bir günün ortasında Es-Selam ismini birkaç dakika içinize çekerek zihninizi sakinleştirebilirsiniz. Bir arkadaşım toplantılar arasında bunu denediğini ve daha huzurlu kararlar aldığını söylüyor. Bilimsel açıdan da bu, nefes egzersizleriyle stresi azaltan bir etki yaratıyor. Dr. Joe Dispenza'nın çalışmalarında belirttiği gibi, niyetle birleşen basit alışkanlıklar zihinsel dönüşümü hızlandırır. Hangi ismi seçerseniz seçin, bunu bir rutin haline getirmek hem ruhunuza hem bedeninize bir hediye olabilir. Önemli olan bu isimlerin sunduğu güzellikleri fark ederek hayatınıza huzurla dahil etmeniz. EsmaülHüsna ile şifa bulmak, isimlerin gizemini keşfetmek ve insan psikolojisini anlamak birbiriyle iç içe bir yolculuktur. Bu isimler inancın gücüyle, tarihten gelen bilgelikle ve modern bilimle bize sesleniyor. Deneyimleyenlerin hikayeleri ve araştırmalar bu yolculuğun gerçek olduğunu kanıtlıyor. EsmaülHüsna birer anahtar gibi. Hangi isim size hitap ediyorsa onunla bir bağ kurmayı deneyin. Günlük hayatta küçük bir adımla başlayabilirsiniz. Huzur için Es-Selam'ı, güç için El-Kavi'yi 5-10 dakika zikredin. Şifa önce kalpte başlar. Bu isimlerin gücünü keşfetmeye hazır mısınız? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.